Halbuki o çok bir şey istemedi ya. Tek istediği buydu işte. Başka çocuklar için en sıradan olan mutlu bir ev. Üçümüz evimizde huzurla yaşayacaktık. Ben söz vermiştim.
Kumru bak böyle her şey bitmiş gibi konuşma lütfen. Yani Buse çok yakında gelecek. Hayalleri gerçek olacak. Buse'nin öğretmeni arıyor.
Alo, Seval Hanım. Kötü bir şey yok ya.
Yok, merak etmeyin. Ama Buse bugün biraz keyifsiz. Okula da geç geldi. Bir sorun yok değil mi?
Geç mi geldi?
Evet, ilk iki dersi kaçırdı.
Ee, anladım. Ailevi bir meselemiz vardı da.
Hmm, beslenmesini de o yüzden unuttunuz herhalde.
Ne? Bu senin beslenmesi mi yoktu? Aç mı kaldı?
Yok yok, ben kantinden bir şeyler aldım ama pek yemedi. Bilginiz olsun.
Tamam. Tamam, çok sağ olun. Bir daha böyle bir şey olmayacak. Siz hiç merak etmeyin. İyi günler. Bu kadar da fazla artık.
Ne oldu?
Fatma abla! Aç şu kapıyı Fatma abla! Fatma abla aç şu kapıyı! Fatma abla!
Ne var kız alacaklı gibi?
Alacaklıyım evet. Kardeşimi istiyorum. Çocuk bugün okula geç gitmiş. Sen bu senin velayetini bu yüzden mi aldın benden? Ha?
Ay, okula gitmeden önce Nazlı ablası parka götürmüş. Morali düzelsin diye. Yani her şey Buse için.
Siz ne anlatıyorsunuz ya? Çocuğu okula beslenmesiz yollamışsınız. Aç kalmış.
Ah, beslenmesini hazırlamıştım. Tezgahta mı unutmuş acaba? Hay Allah.
Yeter! Kardeşim benimle kalacak. Onu size bırakmam. Çekil.
Yavaş ol kız. Sen kendi evine, kendi yuvana git. Seni burada barındırmam. Mahallede namın yürüdü diye Buse'nin velayetini bana verdiler.
Siz ne diyorsunuz ya? Ne namı, ne yürümesi?
Kusura bakma Ozan Bey oğlum. Gültaze her şeyi bir bir anlattı. Seninle evlenmeden aynı evde yaşadığını, Buse'yi ihmal ettiğini falan. Ha şimdi içeri alırsam beni de kötü bilirler. Her şey Buse'nin selameti için. Haydi. Haydi evinize yürüyün.
Bir dakika ya. Sen kimi kimin evinden kovuyorsun? Ha? Bu ev benim. Unuttun galiba.
Ne?
Kız, bunu da mı söyleyecektin bana?
Az bile söyledim. Sen kardeşimi benden alırsan ben de sana bunları yaparım. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ama sen gidiyorsun.
Kumru!
Yeter. Yeter, sus artık. Eşyalarını topluyorsun. Sonra da benim evimden çıkıp gidiyorsun. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.